Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir modelim var. Ee, tek bir modelden arkadaşlar bataniye modelini yapabilirsiniz. Yelek modelini yapabilirsiniz. Ee, şal modelini yapabilir, bir de lif modelini yapabilirsiniz bu modelden arkadaşlar. Şimdi modelin nasıl yapıldığını size göstereceğim. Oraya geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle alt sıra kısmını şu şekilde trabzan zincir çekip zincirin üzerine trabzan olarak yaptım. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Dönüyorum. İpimi attım üzerine ve trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. İpimi attım üzerine. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğin içine koydum. Bir tane daha trabzan yaptım. bir, iki, iki tane zincir yaptım. Tekrar ipimi koydum üzerine ve yaptığımız yuvanın içine bu şekilde bir tane daha trabzan yaptım. bir, iki, üç. Tekrar üç tane zincir çektim. İpimi attım üzerine. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğin içine koydum. Yine trabzan yaptım. bir, iki, iki zincir yaptım arkadaşlar. Tekrar aynı yuvanın içine bir tane daha trabzan yaptım. iki, üç. Aradaki zincirler üç tane olacak arkadaşlar. Ortadaki ise iki tane olacak. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün ilmeğin içine koydum. Bu şekilde bir, iki zincir, bir tane daha trabzan yaptım. Bu şekilde devam edeceğim bitirene kadar arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane zincir yaptım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğin içine koydum. Bir tane daha trabzan yaptım. bir, iki tane zincir yaptım. Tekrar bir tane trabzan yapıp yuva oluşturdum. Bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar yaptım. En sonunda da dörtlü trabzan dört tane yaptım. Şimdi dönüyorum. bir, iki, üç. üç tane yaptım, dönüyorum. İpimi attım üzerine ve bu trabzanları tekrar trabzan yapıp dolduruyorum.
Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. bir, iki, iki tane zincir çektim. İpimi attım üzerine ve yaptım yuvanın içinde bir, iki, üç, dört. Böyle dörtlü çektim. Bir kere de çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir, iki tane zincir yaptım. İpimi üzerine atmadan sık bir iğne yaptım. Tekrar bir, iki zincir. İpimi attım üzerine. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım arkadaşlar. dört tane dolgu. Bir kere de çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. İpimi biraz sarayım. Tekrar bir, iki tane zincir yaptım ve sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki zincir, ipimi attım üzerine. Burada dört tane dolgu, bir, iki, üç, dört. Bir kere de çıkartıyorum. Böyle arkadaşlar fıstıklarımız oluyor. bir, iki. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. bir, iki tane. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. Bir kere de çıkardım. Bunu böyle devam edeceğim arkadaşlar. Sonuna kadar yapmaya devam edeceğim. Sonuna geliyorum arkadaşlar. bir, iki tane zincir. bir, iki, üç, dört tane dolgu, bir, bir kere de çıkardım. bir, iki tane zincir yaptım ve burada trabzan öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi döneceğim. Tekrar bir, iki, üç tane zincir yaptım. İpimi bir kere attım üzerine ve trabzan yapıyorum tekrardan. Böyle arkadaşlar bir, iki, üç. üç tane zincir yaptım. İpimi attım üzerine ve şurada fıstıkların üzerinde bir tane yuva var. Yuvanın içine koyup trabzan yaptım. bir, iki, tekrar iki tane zincir. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi attım üzerine ve fıstıkların üzerinde duran yuvanın içine koydum. bir, iki zincir.
Bir dahaki fıstıklar için yuva oluşturduk. Şu an alt kısmını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. İpimi attım üzerine ve fıstıkların üzerinde duran yuvanın içine iki zincir çekip trabzan oluşturdum. Bu şekilde devam edeceğim. Çok rahat, çok kolay hemen yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Yelekler, battaniyeler için, şal modelleri için şahane bir model. Lifler için de kullanılabilir arkadaşlar bu model. Bir, iki tane zincir. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim bitirene kadar. Tekrar başa geldiğimde size göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. bir, iki, üç tane zincir çektim ve trabzan yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. bir, iki tane zincir çekeceğim. iki tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane dolgu yaptım. İpimi aldım. Bir kere de çıkardım. Bu şekilde bir, iki tane zincir yaptım. Ortadaki zincire sık iğne yaptım. bir, iki zincir yaptım. Tekrar fıstığımı yapacağım. bir, iki, üç, dört tane. Bir kere de çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. bir, iki tane zincir yaptım. Ortada duran zincire sık iğne yaptım. bir, iki tane zincir yaptım. Tekrar ipimi attım. iki, üç, dört. Bir kere de çıkardım. bir, iki zincir. bir, iki tane zincir. Tekrar dolgumuzu yapıyoruz. iki, üç, dört tane, bir kere de çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar şahane bir modelimiz oldu. Devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir, iki zincir, tekrar dört tane dolgu, Bir kere de çıkardım. Bir, iki zincir, sık iğne yapıyorum. Tekrar iki zincir. bir, iki, iki, üç, dört. Bir kere de çıkardım. Sonuna kadar yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle, bu şekilde. Şahane bir model. Böyle dediğim gibi bataniye olur, yelek modeli olur, lif modeli olur, çok güzel şal modeli de olur arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz destek olup abone olup güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.